Hoş geldin. Şu anda kendin için bir karar verdin. Değişime, dönüşüme ve içsel gücünü hatırlamaya hazırsın. Bu ses, sana kendini hatırlatmak, kendi ışığını, gücünü ve sevgini yeniden hissettirmek için burada. Her kelime, bilinçaltına sevgiyle dokunsun. Her tekrar, seni sana biraz daha yaklaştırsın. Hazırsan, derin bir nefes al ve sadece dinlemeye izin ver. Çünkü bu 21 gün, seni dönüştürecek. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Geçmişi serbest bırakıyorum, şimdiye güvenle ilerliyorum. Geçmişi serbest bırakıyorum, şimdiye güvenle ilerliyorum. Değersizlik duygumu şefkatle dönüştürüyorum. Değersizlik duygumu şefkatle dönüştürüyorum. Hatalarım beni tanımlamaz. Ben değişebilen bir varlığım. Hatalarım beni tanımlamaz. Ben değişebilen bir varlığım. İçimde sınırsız bir güç var. Hayatımın sorumluluğunu alıyorum.
Hayatımın sorumluluğunu alıyorum. Kendime güveniyorum. Her gün daha da güçleniyorum. Korkularım beni yönetemez. Ben yönlendiririm. Sevgiye layığım. Hayatımda sağlıklı ilişkileri kolayca kabul ediyorum. Kendimi seviyor, başkalarına da sevgiyle yaklaşıyorum. Kendimi seviyor, başkalarına da sevgiyle yaklaşıyorum. Sınırlarım kutsaldır. Hayır demek özgürlüktür. Sınırlarım kutsaldır. Hayır demek özgürlüktür. Hayat bana bollukla gelir. Hayat bana bollukla gelir. Parayı seviyor ve kolayca kabul ediyorum. Parayı seviyor ve kolayca kabul ediyorum. Hak ettiğim tüm bolluk bana kolaylıkla akıyor. Hak ettiğim tüm bolluk bana kolaylıkla akıyor. Her gün daha fazla şükredecek şeye sahibim. Her gün daha fazla şükredecek şeye sahibim. Bu an yeterli. Ben yeterliyim. Şükrettikçe daha fazlası gelir. Bugün, hayatta olduğum için minnettarım. Her şey, olması gerektiği gibi. Geçmişimi affediyorum. Kendimi affediyorum. Geçmişte ne olduysa, bugün artık bir öğretidir. Bugünü yeni bir sayfa gibi karşılıyorum. Şimdi derin bir nefes daha al ve bırak gitsin. Bıraktığın her şey seni hafifletiyor. Ben yeterliyim. Ben yeterliyim. Kendime güveniyorum. Kendime güveniyorum. İç gücümle bağlantı kuruyorum. İç gücümle bağlantı kuruyorum. Zorlukların içindeki hediyeleri görüyorum. Zorlukların içindeki hediyeleri görüyorum. Her yeni günle birlikte daha da güçleniyorum. Her yeni günle birlikte daha da güçleniyorum. Korkularımı sevgiyle dönüştürüyorum. Korkularımı sevgiyle dönüştürüyorum. Hayatın beni desteklediğine inanıyorum. Hayatın beni desteklediğine inanıyorum. Değişime tamamen açığım. Değişime tamamen açığım.
Ben sevgiye layığım. Ben sevgiye layığım. Hayatıma sevgi dolu ilişkileri çekiyorum. Hayatıma sevgi dolu ilişkileri çekiyorum. Sevgiyi vermeyi ve almayı seviyorum. Sevgiyi vermeyi ve almayı seviyorum. Kalbim açık ve güven içinde. Kalbim açık ve güven içinde. Sevgiyle bağ kuruyorum. Sevgiyle bağ kuruyorum. Kendimi sevdiğimde, dünya da beni seviyor. Kendimi sevdiğimde, dünya da beni seviyor. Sevgiyle sınırlar koymak benim hakkım. Sevgiyle sınırlar koymak benim hakkım. Evrenin bolluğuna açığım. Evrenin bolluğuna açığım. Parayı sevgiyle kabul ediyorum. Parayı sevgiyle kabul ediyorum. Bolluk bana doğal bir şekilde akıyor. Bolluk bana doğal bir şekilde akıyor. Zenginlik, hayatımın her alanına kolayca geliyor. Zenginlik, hayatımın her alanına kolayca geliyor. Hak ettiğim bolluk bana şimdi geliyor. Hak ettiğim bolluk bana şimdi geliyor. Ben bolluğu seçiyorum. Ben bolluğu seçiyorum. Bolluk benim doğuştan hakkım. Bolluk benim doğuştan hakkım. Şu an tek gerçektir. Şu an tek gerçektir. Anda kalmak bana huzur verir. Anda kalmak bana huzur verir. Her nefesle yenileniyorum. Her nefesle yenileniyorum. Bugün minnettarım. Bugün minnettarım. Şükrettikçe çoğalıyorum. Şükrettikçe çoğalıyorum. Sahip olduklarım için teşekkür ederim. Sahip olduklarım için teşekkür ederim. Yaşamın mucizelerini görüyorum. Yaşamın mucizelerini görüyorum. Her gün yeni bir başlangıç. Her gün yeni bir başlangıç. Gelecek için umutla doluyum. Gelecek için umutla doluyum. Hayat bana güzellikler getiriyor. Hayat bana güzellikler getiriyor. Yenilenmeye hazırım. Yenilenmeye hazırım. Bugün her şey mümkün. Bugün her şey mümkün. Hayat bana iyi davranıyor. Hayat bana iyi davranıyor. Işığımı parlatmaktan korkmuyorum. Işığımı parlatmaktan korkmuyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. İçimdeki sessizliği duymaya niyet ediyorum. İçimdeki sessizliği duymaya niyet ediyorum. Ben, kendime iyi geleni seçmeyi öğreniyorum. Ben, kendime iyi geleni seçmeyi öğreniyorum. Geçmişimi şefkatle serbest bırakıyorum. Geçmişimi şefkatle serbest bırakıyorum. Şu an her şey olması gerektiği gibi. Şu an her şey olması gerektiği gibi. Kendimle barış içindeyim. Kendimle barış içindeyim. İçimde huzur büyüyor. İçimde huzur büyüyor. Ben güven içindeyim. Ben güven içindeyim.
Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. İçimdeki sessizliği duymaya niyet ediyorum. İçimdeki sessizliği duymaya niyet ediyorum. Ben, kendime iyi geleni seçmeyi öğreniyorum. Ben, kendime iyi geleni seçmeyi öğreniyorum. Geçmişimi şefkatle serbest bırakıyorum. Geçmişimi şefkatle serbest bırakıyorum. Şu an her şey olması gerektiği gibi. Şu an her şey olması gerektiği gibi. Kendimle barış içindeyim. Kendimle barış içindeyim. İçimde huzur büyüyor. İçimde huzur büyüyor. Ben güven içindeyim. Ben güven içindeyim. Ben yeterliyim. Ben yeterliyim. Kendime güveniyorum. Kendime güveniyorum. İç gücümle bağlantı kuruyorum. İç gücümle bağlantı kuruyorum. Zorlukların içindeki hediyeleri görüyorum. Zorlukların içindeki hediyeleri görüyorum. Her yeni günle birlikte daha da güçleniyorum. Her yeni günle birlikte daha da güçleniyorum. Korkularımı sevgiyle dönüştürüyorum. Korkularımı sevgiyle dönüştürüyorum. Hayatın beni desteklediğine inanıyorum. Hayatın beni desteklediğine inanıyorum. Değişime tamamen açığım. Değişime tamamen açığım. Ben yeterliyim. Ben yeterliyim. Kendime güveniyorum. Kendime güveniyorum. İç gücümle bağlantı kuruyorum. İç gücümle bağlantı kuruyorum. Zorlukların içindeki hediyeleri görüyorum. Zorlukların içindeki hediyeleri görüyorum. Her yeni günle birlikte daha da güçleniyorum. Her yeni günle birlikte daha da güçleniyorum. Korkularımı sevgiyle dönüştürüyorum. Korkularımı sevgiyle dönüştürüyorum. Hayatın beni desteklediğine inanıyorum. Hayatın beni desteklediğine inanıyorum. Değişime tamamen açığım. Değişime tamamen açığım. Ben sevgiye layığım. Ben sevgiye layığım. Hayatıma sevgi dolu ilişkileri çekiyorum. Hayatıma sevgi dolu ilişkileri çekiyorum. Sevgiyi vermeyi ve almayı seviyorum. Sevgiyi vermeyi ve almayı seviyorum. Kalbim açık ve güven içinde. Kalbim açık ve güven içinde. Sevgiyle bağ kuruyorum. Sevgiyle bağ kuruyorum. Kendimi sevdiğimde, dünya da beni seviyor. Kendimi sevdiğimde, dünya da beni seviyor. Sevgiyle sınırlar koymak benim hakkım. Sevgiyle sınırlar koymak benim hakkım.
Ben sevgiye layığım. Ben sevgiye layığım. Hayatıma sevgi dolu ilişkileri çekiyorum. Hayatıma sevgi dolu ilişkileri çekiyorum. Sevgiyi vermeyi ve almayı seviyorum. Sevgiyi vermeyi ve almayı seviyorum. Kalbim açık ve güven içinde. Kalbim açık ve güven içinde. Sevgiyle bağ kuruyorum. Sevgiyle bağ kuruyorum. Kendimi sevdiğimde, dünya da beni seviyor. Kendimi sevdiğimde, dünya da beni seviyor. Sevgiyle sınırlar koymak benim hakkım. Sevgiyle sınırlar koymak benim hakkım. Evrenin bolluğuna açığım. Evrenin bolluğuna açığım. Parayı sevgiyle kabul ediyorum. Parayı sevgiyle kabul ediyorum. Bolluk bana doğal bir şekilde akıyor. Bolluk bana doğal bir şekilde akıyor. Zenginlik, hayatımın her alanına kolayca geliyor. Zenginlik, hayatımın her alanına kolayca geliyor. Hak ettiğim bolluk bana şimdi geliyor. Hak ettiğim bolluk bana şimdi geliyor. Ben bolluğu seçiyorum. Ben bolluğu seçiyorum. Bolluk benim doğuştan hakkım. Bolluk benim doğuştan hakkım. Evrenin bolluğuna açığım. Evrenin bolluğuna açığım. Parayı sevgiyle kabul ediyorum. Parayı sevgiyle kabul ediyorum. Bolluk bana doğal bir şekilde akıyor. Bolluk bana doğal bir şekilde akıyor. Zenginlik, hayatımın her alanına kolayca geliyor. Zenginlik, hayatımın her alanına kolayca geliyor. Hak ettiğim bolluk bana şimdi geliyor. Hak ettiğim bolluk bana şimdi geliyor. Ben bolluğu seçiyorum. Ben bolluğu seçiyorum. Bolluk benim doğuştan hakkım. Bolluk benim doğuştan hakkım. Şu an tek gerçektir. Şu an tek gerçektir. Anda kalmak bana huzur verir. Anda kalmak bana huzur verir. Her nefesle yenileniyorum. Her nefesle yenileniyorum. Bugün minnettarım. Bugün minnettarım. Şükrettikçe çoğalıyorum. Şükrettikçe çoğalıyorum. Sahip olduklarım için teşekkür ederim. Sahip olduklarım için teşekkür ederim. Yaşamın mucizelerini görüyorum. Yaşamın mucizelerini görüyorum.
Şu an tek gerçektir. Şu an tek gerçektir. Anda kalmak bana huzur verir. Anda kalmak bana huzur verir. Her nefesle yenileniyorum. Her nefesle yenileniyorum. Bugün minnettarım. Bugün minnettarım. Şükrettikçe çoğalıyorum. Şükrettikçe çoğalıyorum. Sahip olduklarım için teşekkür ederim. Sahip olduklarım için teşekkür ederim. Yaşamın mucizelerini görüyorum. Yaşamın mucizelerini görüyorum. Her gün yeni bir başlangıç. Her gün yeni bir başlangıç. Gelecek için umutla doluyum. Gelecek için umutla doluyum. Hayat bana güzellikler getiriyor. Hayat bana güzellikler getiriyor. Yenilenmeye hazırım. Yenilenmeye hazırım. Bugün her şey mümkün. Bugün her şey mümkün. Hayat bana iyi davranıyor. Hayat bana iyi davranıyor. Işığımı parlatmaktan korkmuyorum. Işığımı parlatmaktan korkmuyorum. Her gün yeni bir başlangıç. Her gün yeni bir başlangıç. Gelecek için umutla doluyum. Gelecek için umutla doluyum. Hayat bana güzellikler getiriyor. Hayat bana güzellikler getiriyor. Yenilenmeye hazırım. Yenilenmeye hazırım. Bugün her şey mümkün. Bugün her şey mümkün. Hayat bana iyi davranıyor. Hayat bana iyi davranıyor. Işığımı parlatmaktan korkmuyorum. Işığımı parlatmaktan korkmuyorum. Dönüşmeye izin veriyorum. Dönüşmeye izin veriyorum. İçimdeki yaraları sevgiyle onarıyorum. İçimdeki yaraları sevgiyle onarıyorum. Her hücremde şifa var. Her hücremde şifa var. Acılarım öğretmenim oldu. Acılarım öğretmenim oldu. Geçmişimden özgürüm. Geçmişimden özgürüm. Karanlıkta bile ışığımı hatırlıyorum. Karanlıkta bile ışığımı hatırlıyorum. Ruhum derin bir iyileşme sürecinde. Ruhum derin bir iyileşme sürecinde. Kendimi affediyor ve ileriye bakıyorum. Kendimi affediyor ve ileriye bakıyorum.
Dönüşmeye izin veriyorum. Dönüşmeye izin veriyorum. İçimdeki yaraları sevgiyle onarıyorum. İçimdeki yaraları sevgiyle onarıyorum. Her hücremde şifa var. Her hücremde şifa var. Acılarım öğretmenim oldu. Acılarım öğretmenim oldu. Geçmişimden özgürüm. Geçmişimden özgürüm. Karanlıkta bile ışığımı hatırlıyorum. Karanlıkta bile ışığımı hatırlıyorum. Ruhum derin bir iyileşme sürecinde. Ruhum derin bir iyileşme sürecinde. Kendimi affediyor ve ileriye bakıyorum. Kendimi affediyor ve ileriye bakıyorum. Hayatla uyum içindeyim. Hayatla uyum içindeyim. Olan her şey benim en yüksek hayrıma. Olan her şey benim en yüksek hayrıma. Kontrol etmeden sadece akıyorum. Kontrol etmeden sadece akıyorum. Evrenin akışına güveniyorum. Evrenin akışına güveniyorum. Her şey tam zamanında oluyor. Her şey tam zamanında oluyor. Direnmeyi bırakıyorum, teslim oluyorum. Direnmeyi bırakıyorum, teslim oluyorum. Hayatla dans ediyorum. Hayatla dans ediyorum. İçimdeki sessiz rehber bana yol gösteriyor. İçimdeki sessiz rehber bana yol gösteriyor. Hayatla uyum içindeyim. Hayatla uyum içindeyim. Olan her şey benim en yüksek hayrıma. Olan her şey benim en yüksek hayrıma. Kontrol etmeden sadece akıyorum. Kontrol etmeden sadece akıyorum. Evrenin akışına güveniyorum. Evrenin akışına güveniyorum. Her şey tam zamanında oluyor. Her şey tam zamanında oluyor. Direnmeyi bırakıyorum, teslim oluyorum. Direnmeyi bırakıyorum, teslim oluyorum. Hayatla dans ediyorum. Hayatla dans ediyorum. İçimdeki sessiz rehber bana yol gösteriyor. İçimdeki sessiz rehber bana yol gösteriyor. Evrenle birim, evrenle birim. Ruhum sonsuz bir ışığın parçası. Ruhum sonsuz bir ışığın parçası. İçsel rehberime güveniyorum. İçsel rehberime güveniyorum. Cevaplar içimde. Cevaplar içimde. Sessizliğin içinde gerçeğimi buluyorum. Sessizliğin içinde gerçeğimi buluyorum. Ruhum bilge, kalbim rehberimdir. Ruhum bilge, kalbim rehberimdir. Ben ışığım, ben ışığım. Işığımı dünyaya sunuyorum. Işığımı dünyaya sunuyorum. Sevgi, benim özüm. Sevgi, benim özüm. Her şeyin ötesinde sadece ben varım. Her şeyin ötesinde sadece ben varım.
Evrenle birim, evrenle birim. Ruhum sonsuz bir ışığın parçası. Ruhum sonsuz bir ışığın parçası. İçsel rehberime güveniyorum. İçsel rehberime güveniyorum. Cevaplar içimde, cevaplar içimde. Sessizliğin içinde gerçeğimi buluyorum. Sessizliğin içinde gerçeğimi buluyorum. Ruhum bilge, kalbim rehberimdir. Ruhum bilge, kalbim rehberimdir. Ben ışığım, ben ışığım. Işığımı dünyaya sunuyorum. Işığımı dünyaya sunuyorum. Sevgi benim özüm. Sevgi benim özüm. Her şeyin ötesinde sadece ben varım. Her şeyin ötesinde sadece ben varım. Evrenle birim, evrenle birim. Ruhum sonsuz bir ışığın parçası. Ruhum sonsuz bir ışığın parçası. İçsel rehberime güveniyorum. İçsel rehberime güveniyorum. Cevaplar içimde, cevaplar içimde. Sessizliğin içinde gerçeğimi buluyorum. Sessizliğin içinde gerçeğimi buluyorum. Ruhum bilge, kalbim rehberimdir. Ruhum bilge, kalbim rehberimdir. Ben ışığım, ben ışığım. Işığımı dünyaya sunuyorum. Işığımı dünyaya sunuyorum. Sevgi benim özüm. Sevgi benim özüm. Her şeyin ötesinde sadece ben varım. Her şeyin ötesinde sadece ben varım.